İyi akşamlar. Karşımızda Yeniçeri ekibi var. Bugün rahat bir galibiyet aldılar. Mehmet, Doğukan, Sinan karşımızda. İlk olarak Sinan, söz sende. Harika bir gol attın. Neler düşünüyorsun galibiyet hakkında?
Umarım tam videoyu almışsındır.
Aldık aldık.
İyi çek orada.
Video oraya çıkıyor mu?
Evet.
Vallahi rakibi tanıyorduk aslında. Yabancı bir rakip de değildi. O yüzden fazla herhangi bir sert müdahaleler de olmadı. Gayet güzel geçti. Biz de güzel bir galibiyet aldık. Rahat bir galibiyet aldık. O yüzden mutluyuz yani.
Mehmet, savunmada harikaydın. Zaman zaman hücuma da destek vermesini bildin. Attığın şık golle fileleri de havalandırdın. Sen neler düşünüyorsun?
Vallahi üç haftadır farklı galip geliyoruz. Duygular aynı ama maraton programında gibi hissettim. Sanki Şansal Büyük Ağa gibi ses tonum var. Gerçekten heyecanlandım açıkçası. Ne diyeceğim bilmiyorum ama sadece Yeniçeriler diyorum. Arkadaşları her hafta kutluyorum. Kalecinin çok güzel, muhteşem iki topu vardı.
Mükemmeldi.
Defansta Gökhan çok iyiydi. Herkese teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar diliyorum. Sözü kaptana bırakıyorum.
Kaptan, söz son olarak sende.
Evet. Evet, bu sezon dördüncü maç. Üç galibiyet, bir mağlubiyet. Yani iyi gittiğimizi düşünüyorum. Bu maçta gerçekten iyi bir galibiyet aldık, iyi mücadele ettik. Takımda özellikle bir Gökhan, iki Furkan. Bu adamları kutluyorum gerçekten. Yani gizli kahramanlar ve yürekle mücadele ediyorlar.
Görünmeyen bütün işleri yapıyorlar.
Aynen, özellikle Furkan gerçekten yüreğiyle mücadele ediyor. Keza Gökhan da öyle. Ee, Berk'i kutluyorum, kaleci. Çok iyi kalecilik yaptı. Hele de çıkarttığı top çok iyiydi.
Yaşlandık, yaşlandık.
Onu da tebrik ediyorum. Rakibin ayağına sağlık. Hepsine teşekkür ediyoruz.
Çok iyi top oynadık.
Saygılarımızı sunuyoruz. Yolumuza devam ediyoruz. Yeniçeriler bomba gibi geliyor.
Allah'a emanet olun.
Dolu dizgin.
Hayırlı akşamlar.
İnşallah.
İyi akşamlar.